Hepinize merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Hüseyin'in kanalını aşağı koyacağım. Orada gidip bakarız. Artık o da bir şey de yapmaya geçti.
Benim iki tane kanalım var arkadaşlar. İkisine de gider abone olursanız mutlu olurum. Şöyle bir tane kanalım var arkadaşlar benim.
Benim de kanalına gerek var arkadaşlar. Bak kanal yok. Var da artık çekmiyorum. Artık
Arkadaşlar 3 yıl önceki videom. Yine hepinize merhaba arkadaşlar diye giriş yapıyordum bugünlerde. Ama bunda ses yok. Ben sessiz videoları kapatmak zorunda kalacağım arkadaşlar.
Arkadaşlar. Arkadaşlar ben burayı neden çektim? Çünkü 4 saçma
Senin yandığından daha fazla yanan insanları duymuyorsan eğer nasıl olacağız arkadaş?
biliyorsunuz. Biraz şeyler çektim.
Lan.
Böyle avuç kadar üstümüzde boy
6
Ben sabah videomda videoda
kadar.
6 tam 6 ay oldu.
ses varmış. Seviyorum.
Biraz dinlenme çektiğim için. Ama 6 yıl oluyor. İşte. Dedim öyle kafamdayken dedim öyle video atayım.
Arkadaşlar 1 2 1 2 arkadaşımız sormuş bu videonun amacını niye böyle
Ben 6 yıl oldu.
Arkadaşlar burada korkmayın.
çekiyorsunuz diye. Burada ben 17 yaşındayım.
Hala
17 yaşında siz nasıldınız?
Bekliyorum sizi.
Oh.
İbrahim Güngör benim kuzenim oluyor. Onda bir tane benim videom var. Onu da gidip izlemek isterseniz kanalımda vardır o video. Bu videoda 5-5 görüntüleme varmış. Ben bu kanalı bayağı bir uzun süredir kullanmıyordum. Ama şimdi bu benim en eski kanalım, benim ilk kanalımda.
Halı kalıyor. Oh.
orada da
Vallahi halı kalıyor. Ya saçımı uzatacağım ya.
Arkadaşlar.
Ben burada 17 yaşındayım arkadaşlar. Kafası söyleyeyim.
dedim ki böyle
Birazcık günümüze geliyoruz arkadaşlar. Haberler.
şey oluşturmuş.
Benim nerede yani hiç özenmediğim videolar popülere girdi arkadaşlar bakın nerede.
Diye böyle
Ben sanırım burada lise 3'teyim arkadaşlar. Lise 3'teyim.
devam edelim.
Şu anda bir tane videomuz var.
İzlemiyorum zaten.
Ben bu tableti,
İlk video oldu.
kanka.
Yeni galiba orada. Ben yanlış bir yazmış.
Kanka. Lan.
Biraz rüzgar var.
<laughs> Arkadaşlar bu sağından benden çalma geliyor. Sence bu hayat davranışı olmasa nasıl olurdu?
Ve 402.
Olumlu davranışlar.
Video 400 video hanemize hayırlı olsun.
Arkadaşlar bence yani bu hayatta biliyorsunuz adalet, hak, özgürlük.
Tam 400 video oldu.
Boş konuşuyorum.
Burada 6 video
Evet arkadaşlar, birazcık günümüze geliyoruz şöyle hemen.
en son
Neler değişmiş onu bakacağız arkadaşlar şimdi.
20 yıl
Bir ses değişti.
bir değil. Evet, 4
Bu arada herkesin 1 Mayıs hemen günü kutlu olsun. Şimdi de hemen kutlayayım. Şansları ve birazdan kutlarsınız lütfen.
Aynen. Aynen. 17 yaşında böyle videolar devam. Arkadaşlar bir videoda bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay. İyi ki var.
Neyse arkadaşlar, ben burada videoyu bitireyim. Esen kalın. İyi ki varsınız. 1 Mayıs Emek Dayanışma gününüzü kutlarım. Görüşürüz.
Bilemedim.
Bye bye.
Şuradan.
Bye bye.
Kurgudan şey yapacağım.